İnsanları memnun etme eğilimindeki bireyler genellikle başkalarını hayal kırıklığına uğratmamak için ellerinden geleni yaparlar ve bundan çekinirler hatta. Bu nedenle kendi sınırlarını zorlasalar bile hayır diyemezler ve karşısındaki kişiye uyumlanmaya çalışırlar. Ne deseler uyumlanırlar. Zamanla bu durum kişinin kendi ihtiyaçlarını ve önceliklerini göz ardı etmesine sebep olur. Hayır demek deyince insanların aklına ilk olarak şu geliyor. Hayır diyeceğim, önünü keseceğim. Ama bu böyle bir şey değil. İknanın psikolojisinde şöyle bir şey vardır. Küçük bir tüyo vermiş olayım hayır diyebilmek için. Bir gerekçe sunarak hayır demek. Diyelim ki bugün erken çıkmanız lazım ve size verilen bir takım işler var. Ama sizin de öncelikli bir başka sağlık probleminiz var, erken gitmeniz lazım. Bu hayır diyememe öyle bir hal alır ki hasta olduğunuzda bile hastalığınızı göz ardı edersiniz. O denli şiddetlidir bu uyumlanma meselesi. Bu sebeple gerekçelendirmelisiniz. Gitmem gerekiyor çünkü doktora gitmem gerekiyor. Gitmem gerekiyor çünkü bir yere yetişmem lazım. Biz bir gerekçe sunduğumuzda karşı taraf için bu daha kabul edilebilir bir hal alır.